Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi elimde şöyle iki tane bir parçam var. Ee, takipçimin isteği üzerine kalp kesimi çalışması yapacağız şimdi birlikte. Şöyle parçalarımı hazırladım. Ee, kalbi keserken ben arkadaşlar şöyle bu şekilde bir parça e, veya biraz daha büyük veya biraz daha küçük e, çalışma yapabilirsiniz siz. Benim elimde böyle bir parçam vardı. Kalbi keserken şu kumaşın uç kısmından tutuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde katlıyorum. Üçgen şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle. Açıyorum kumaşımı tekrardan. Şöyle bir kumaş vardı elimde. Bununla çalışmamı yapacağım şimdi. Kumaşın kalbin şey büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. Şimdi şöyle kumaşın uç kısmından tutuyorum köşeden. Bu şekilde katlıyorum. Ve şu kısımdan başlıyorum kesmeye, böyle yuvarlayarak şöyle geliyorum arkadaşlar. Çoklu yapmak isterseniz çoklu kalpte tekrar şöyle bir daha katlayarak, tek tek uğraşmayayım derseniz tekrar böyle katlayarak, tekrar bu şekilde katlayarak. Ben şimdi hem çekip hem gösterdiğim için biraz zorlanıyorum kumaşı katlamaya. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle katladığımız zaman şöyle katladığımız zaman buradan kesim yapıp yuvarlayarak şöyle geldiğimiz zaman yine çoklu kalbimiz oluşuyor. Üçgenimizi tekrar katlıyoruz. Bu şekilde alıyor. Tekrar katlıyoruz. Böyle çoklu kalpte bu şekilde. Şimdi ben kalbin kesimine başlayacağım arkadaşlar. Şöyle kumaşımı şu şekilde döndüreyim.
Bu şekilde üçgen oluyor arkadaşlar kumaş. Şu kısımdan şöyle göstereyim. Şu fazlalığını alayım bir. Rahat çalışma yapalım. Şöyle biraz aşağıdan üç santim kadar mı diyeyim. Şöyle üç santim kadar aşağıdan göz kararı bir, iki, üç, iki buçuk, üç santim kadar. üç santim kadar aşağıdan şöyle yuvarlıyoruz. Göz kararı. Evet. Şöyle tekrar döndürüyoruz. Kalbimizin iç kısımdan şuradan şöyle biraz düzeltme yapıyoruz. Oyuntusunu. Bu kumaşımızın şu kısmını ellemiyoruz arkadaşlar. Çünkü kumaşın şöyle kenar kısmına koyduğumuz için biz kalplerimizi bu şekilde kalbimiz hazır. Yine şöyle kumaşımız, kalbin büyüklüğü küçüklüğü size kalmış arkadaşlar. Kumaşın eni ne kadar şey olursa kalbin büyüklüğü de ona bağlı olur. Şu şekilde katlıyoruz kumaşımızı.
Şöyle tutuyoruz. Şu şekilde katlıyoruz. Ve buradan yuvarlayarak böyle geliyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Ve kalplerimiz şöyle şöyle köşelere yerleştirme yapıyoruz. Tabii ben model amaçlı kestiğim için biraz birbirine yakın oldu parçamız da öyle. Elde olan parça olduğundan dolayı arkadaşlar siz kumaşa uygun olarak kesim yaparsınız. Kalp kesimi böyle. Çok pratik ve güzel kalpler. Bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Çok basit ve çok kolay. Bugün de hava çok sıcak arkadaşlar. Biberlerim soldular. Çok fazla susamışlar. Bamyalarımız. Biraz bahçemden göstereyim dedim.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.